Merhaba arkadaşlar. Bugün vişne suyu ve suyu birleştireceğiz.
Yeni bir deneyim yapıyoruz arkadaşlar. Tabi ama taş kağıt makas oynayıp kaybeden içecek. Hadi bakalım.
Biz hazırlayalım arkadaşlar.
Evet. Yeterli mi?
Evet.
Şimdi
Oha! Arkadaşlar kan gibi oldu.
durun. Evet. İçine ne atacağız başka Poyri?
Ben limon sıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi içine bir de limon sıkıyoruz.
Aa, sen sıkısın.
Ben de limonu sıkayım o zaman. Ah. Evet. Şimdi taş kağıt makas oynuyoruz. Kaybeden içecek.
Biraz bundan da aldım bir şey.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane sakız attık.
Aldım. Şimdi de
Dur dur dur, onu kaşıkla at. Kaşıkla at. Kaşıkla atalım.
attım.
Evet, koyuyoruz arkadaşlar.
Evet. Bekle.
Ve şimdi taş kağıt taş kağıt makas.
Tamam arkadaşlar.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.